Evet, balcanlı kebabımızı yaptık. Şimdi hazırladık. Yani biraz da güzellikler koyduk tabi. Üzerine ekleme yaptık. Altına da soğan ve nar eşki gezdirdik. O da ayrı bir lezzet olacak. Sonradan ekmeğe bandırmak için. Şimdi fırınımıza yolluyoruz. Güzel güzel pişsinler. Biz de afiyetle yiyelim. Evet, yemeğimizi yaptık. Arkadaşlar, bana abone olmayı unutmayın. Yemekleri beğeniyorsanız da beğeni atmayı da unutmayın. Yani güzel şeyler yapıyoruz. Ülkem Türkiye'mizin güzel yemeklerini falan tanıtmaya çalışıyoruz. Bugün de patlıcanlı kebabımız var. Fırında. Güzel oldu. Şimdi yiyeceğiz. Muhtemelen zaten tadına ben baktım. Çok güzel. Şimdi yapılışına geçiyoruz. Görüyorsunuz. Evet. Altına şöyle biraz soğan dökeceğiz. Nar eşkisi. Şöyle. Evet, kıymamıza tuz. Tuzumuzu attık. Ve de karabiber. Patlıcanlı kebaba sadece tuz ve karabiber. Dediğim gibi kıyma da çektirebilirsiniz.
Altında nar eşkili 10 numara oldu. Herkesin yapmasını tavsiye ederim. Çok kolay bir yemek. Yani hızlı bir şekilde halledilip fırında yapılabilir. Görüyorsunuz.